Bazı hayvanlar yumurtadan çıkarlar. Bazıları ise bizim insanlar gibi annelerinin karnında bekler bekler ve doğru zaman geldiğinde annesinin karnından doğarlar. Yumurtadan çıkan hayvanlar, bir de memeli dediğimiz doğum yapan hayvanlar. Evet, tavuk ve inek. Şimdi sana diyor ki yumurtadan çıkan hayvanları benimle birlikte bulur musun? Hadi bana yardım et çünkü bu bana çok zor geliyor, tamam mı? Burada kocaman bir yumurta var. Evet. Sence horoz yumurtadan mı çıkıyor? Tıt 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 bildin. Peki at annesinin karnından mı doğuyor yoksa yumurtadan mı çıkıyor? Evet, annesinin karnından doğuyor. Sen yumurtaya giremezsin. Daha önceden de izlemiştik. Unuttuysan o videoyu annen sana tekrar izletsin. Timsah yani sürüngenler. Evet, o da yumurtadan çıkıyor. Balina. Hayır, biliyor musun? Balina yavrusunu karnında taşıyor. Kuş. Evet, bütün kuşlar yumurtlar. Fil. <laughs> Bu kadar kocaman bir yumurta olabilir mi acaba? Fil de annesinin karnından çıkıyor. Yılan. Tıs. Evet, yılan bir sürüngendi ve yılan da yumurtasından çıkıyordu. Kedi. Ne? Yumurtadan mı çıkar? Emin misin? Şaka şaka. Kedi de annesinin karnından doğar, doğru bildin. Deve kuşu. Evet, o da bir kuş olduğu için bütün kuşlar yumurtadan çıkardı. Ve inek. Üzgünüm inek, sen annenin karnından doğuyorsun. Ve yumurtadan çıkan hayvanları da buldun. Eğer hatırlayamadıysan yumurtadan çıkan hayvanlar videosuna da bakabilirsin. Hani oval elips şeklindeyken öğrenmiştik.